Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars'tayız. Bunu her söylediğimde gülüyorum. Arkadaşlar dediler ki öldü. Şimdi desinler kral geri döndü. Bugün bir tane daha video var. Bekleyin. Şu an sesim geliyordur umarım. Hemen kutularımızı açarak başlayalım. Ama bir dakika bir şey denemek istiyorum. Ee, benim <clears throat> bildiğim kadarıyla burada Fransız yapınca benim bir şey bulduğum bir taktik var. Çok şey diyorum farkındayım. Eski günlere döndüm ya. Demeyeceğim tamam. Ee, Byron'un üstüne Bay, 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 Byron neresi? Byron. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Şimdi açıyorum. yetmiş beş çıkmadı bundan. Tamam. Bundan bundan da bir şey çıkmadı. Bundan çıkar umarım. Yok, bundan da çıkmadı. Demek ki bu yalanmış. Fransızca mı devam etsek? Ya gerek yok. Ay, konumumu değiştiriyordum ya. C. Hadi diğer videolar ya, okuyamam ki ben bunları. E, şarjım azaldı ya. Süper ya. Niye süper dedim bilmiyorum ama olsun. Önceki sezon arkadaşlar burada otuz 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 otuz. Neyse inşallah bu karakter çıkartacağız. Başlıyorum. Durun arkadaşlar, bir şey denemek istiyorum. Bir şey bakacağım. Evet, bunu yapacağım. İnşallah işe yarar. Hadi başlayalım. Başladım. beş çıkmadı bir şey. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar seriye bağladım. Aç, şey çıktı mı? Aa, ben bunu marketten alacaktım ya bugün. Olsun, kutudan çıkması daha iyi oldu. Nasıl olsa beleş aldık. Bundan da bir şey çıkmadı. Ay, bu değil, bu değil. Kime versem? Burada da güzel karakter yok ki ya. Jacky ile oynuyorum çünkü. yirmi dokuz çıktı. Amber, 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 Amber çıktı arkadaşlar. Amber çıktı arkadaşlar. Amber çıktı arkadaşlar. Amber çıktı arkadaşlar. Oh, Amber. Şunları açayım hemen. Amber. Amber'ım oldu. Byron'ım olamadı ama Amber'ım oldu. Tam şey, tam da burada güzel karakter yok dediğimde oldu. Abi Amber'ım oldu. Acayip mutluyum. Bununla bir maç atarız. Hemen kutularımı açmaya devam ediyorum. Bir şey çıkmadı. Büyük kutudan Amber çıktı ya. Büyük kutudan. O yedi açtı. yedi açtı. yedi açtı. Landy şansı. Carl. Carl bir şey değil. Landy şansı gerçekten de. Frank. Abi çok mutluyum ya. Amber çıktı ya.
Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Altın. Ücretsiz yok. Çabuk başlayalım. Arkadaşım çağırsam yok. Arkadaşlar benim üç tane hesabım var ve artık üç, üçünde de efsanevi var. Biri Amber oldu. Yeni çıkarttım zaten. Biri Leon. Ya çift hesaplaşma girdim ya. Neyse. Böyle oynayalım nasıl olsun. Böyle oynayalım bu defa. Bir maç daha atarız belki. Arkadaşlar devam. Arkadaşlar çok mutluyum ya. Amber'ım oldu. Byron tak Byron çıkar diye düşünmüştüm ben. Çünkü güvenilir bir tak güvenilir bir kanaldı o. Ama yapacak bir şey yok. Çıkmadı bize. Hadi bakalım. Ben öbür hesabımda da denerim. Belki bu hesabın şeyiydi. Ben hala Byron'dayım. Amber çıktı ya. Amber'ım var ya. İnanamıyorum ya. Ya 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 ya. Şey, şeyden şey bitti. Ya'ya başladım. Ama olsun. Şeyden daha iyi. Kazandık. Emz adamsın. Arkadaşlar Enes bunu izleyince çok şaşıracaksın. Beni izliyorlar çünkü. <laughs> Dükkanda bir şey var mı bakalım. üç bin altınımız oldu bize ya. O zaman bir maçta tek, tek hesaplaşma kardeşim. Mağara arasında Amber'la oynamak da cesaret isterdi. Cesaret ise dibine kadar kardeşim. <laughs> Yeah, Amber'ım oldu. Cidden büyük kutudan beklemiyordum ben hiçbir şey ya. Mega'dan çıkar diye düşünüyordum bir şeyler de. Git kardeşim. Kardeşim gider misin? Kardeşim gerçekten gider misin? Döneyim mi oğlum, ne istiyorsun ya? <laughs> Yanımda bekliyor öyle. Saldırmıyor da. Oyunu bilmiyor galiba. Tabi sıfır kupalar olduğu için. Hiç kimse yok. <laughs> İki kişi aldım. Ama sıfır kupa sonuçta. Aa git. Yeah. Bir maç daha atalım. Video kısa olmasını istemiyorum. Arkadaşlar Amber'ım oldu ya. Çok mutluyum. Ben Byron'la şey yaparım, maç atarım diye düşünmüştüm. Maga be. Neyse. Bu yeni mi geldi ya? Ben bu haritayı daha önce görmemiştim. Neyse ben bunu buna bakarım. İsterseniz birlikte oynayalım. Ama savaş topu oynayalım. Ona bir, bir dahaki videomuzda bakarız. Bu arada bir dahaki şey o videonun başında dedim ya iki video gelecek diye bugün. Ee, ikinci video şey olacak, Minecraft. Minecraft. Aa arkadaşlar çıkmam lazım benim.
Çabuk arkadaşlar. Çabuk arkadaşlar ne ya? Arkadaşlar çabuk şey şarjımı doldurun. Şarjda mı oynasam kardeşim? Video karanlık kişi olabilir. Ben de karanlık görüyorum. Ben hemen bir şarjda oynayayım. <laughs> Şarja gidiyorum. Ee, birazcık beklememiz lazım arkadaşlar. Benim hareket etmem için. Amber çıktı ama şarjım bitiyor yani. Düşünsenize bu videoyu yükleyemiyorum. <laughs> Şarjım bittiği için. Süper, süper, süper olmaz işte. Arkadaşlar şarj aletini bulamadım. Dur nerede? Bir sürü şarj aleti var burada. Burada bir sürü şarj aleti var. Hangisi hangisi? Ya, of. Şarjım bitiyor. Bakayım üç kalmış. Öl. Arkadaşlar bu videoyu yüklemek istiyorum. Ben bu maçı kendi tek başıma oynarım. Hadi görüşürüz. Ve bay bay.